Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Selamlar dostlar. Bugün yıllar sonra serisinde aşağı yukarı hepimizin oynadığı Call of Duty 2 ile karşınızdayım. Özellikle Normandiya çıkartmasını seçtim. Bakalım. Deneyimli yapalım ya. Uzman da şimdi vurdurmayalım. Hiç oynamadım. Direkt indirdiğim gibi girdim yani, bakalım. Çok vurdurmadan Normandiya çıkarmasını bir hatırlayalım. Bu biliyorsunuz normalde olan bir şey. Geçiyorum buraları hemen. Merak edenler şey yapıp indirip oynayabilir. Bu arada arkadaşlar abone olmayı tabii ki de unutmuyoruz ve 1000 abone çok az kaldı. Hadi bakalım. Umarım en kısa sürede olur. Allah! Ödüm patladı bir an. Ah, bir de TC ile bozdum arkadaşlar, biliyor musunuz? Askere gideceğim. O yüzden böyle askeri oyunlara falan <laughs> tribe girdik, oynuyorum yani. Bakalım Şubat Mart gibi gideceğiz gibi. Daha var, çok var. Hadi üstad hadi. Destek. V mi bu? Bu ne? Hafif makine. Hafif makine, hafif makine. Hafif makine. Allah. Normandiya'ya geliyoruz beyler. Hafif makine bu. Let's go, let's go bro. Ananı avradını. Hemen ölmeyelim bir üstad. Oğlum herkesi delik deşik ediyorlar ha. Pata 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 pata. Üstad sal çıkalım buradan hadi. Oynat bana oyunu. Lan SSD olunca da bu oyun ne kadar hızlıymış ya. Önceden böyle hemen de olmuyordu ya. İyiyim iyiyim kaptan, iyiyim. Baskın basanındır hadi baba. Bak bu mikrofonla oynuyorum, küfür etmeyin. Tamamdır. Let's go, let's go boys. Sniper mıyım ben? Üstad bunlar içimizden geçiyor bizim ama. Neyle hızlı koşuyorum, neyle hızlı koşuyorum. Ölüyorum. Oğlum arkadan kim vuruyor? Geldim. Hı hı. Çıkıyorum ne? Çıkıyorum, çıkıyorum. Baskın basanındır. Hadi beyler, hadi beyler. Ananı avradını. Var ya şu oyunda aldığım bu askeri, hani bu savaş en iyi veren oyun buydu benim için. Hala da öyle. Daha ileri çıktı. Ama bu farklı benim için. Efsane yani. Normandiya çok iyi ya. Go boys go. Neyle hızlı koşuyorum? Bunu da bir çözdürtün bana artık.
Oğlum mermi yiyorum la, bir dur. Ben şunu alayım mı? İkide ne var? Oo, Thompson var. Tamam, devam. Aman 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 aman. Aldım bunu beyler, aldım bunu. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bu açılmıyor mu? Tamam beyler, bir tanesi düştü. Devam devam devam. Geldim geldim kanka, geldim geldim geldim. Önümü bir görsem. Machine gun indi, koş koş koş. Ananı avradını. Geldik beyler, sıkıntı yok. Bomba göte girdi galiba. Tamam, sıkıntı yok beyler, git bas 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 bas. Bas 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 bas. Bizden misin lan? Değil galiba, vur. <laughs> Oğlum beni kim vuruyor böyle patır kütür ya? Yatın lan aşağı. Ay ananı avradını. Oğlum sıkıştım, yol aç yol aç. Almanlar fena basıyor beyler. Lan başka bir yere gidiş yok mu? Basıyor muyuz? Bas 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 bas. Heh. Baba çabuk öleceğiz la. Komutanım bir şey var mı? Ne oldu komutanım? Bilgi geçtiler mi? Baya bu F5'e de kendim kaydediyorum. Biri geçtiler galiba. Ben nasıl? Beyler buradan geçiş yok. Tara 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 tara, geçirme geçirme geçirme. Yaşatma yaşatma. Yaşatma. Tamamdır. Tamam, bu da gitti. Devam. Devam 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 devam. Bas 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 bas. Almanlar burada beyler. Gel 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 gel. Buradalar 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 buradalar. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Destek yok mu beyler? Bomba geldi, bomba geldi, bomba. Hem de iki tane geldi. Ben bir çıkar.
Beyler. Oğlum burada iki kişi var la. Düşüyorlar düşüyorlar düşüyorlar. Devam düşüyorlar. Şöyle ben bir hediye yollayayım. Noel hediyesi. Ananı avradını. Yukarıda fena. Oğlum dur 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 dur. Şöyle bir bomba. Ay ananı avradını. Bir dakika şimdi, bir dakika. Şimdi bir dakika, ben orayı bir görürsem eğer. Tamam düştü düştü, devam. Bas bas bas. Oğlum yenisi gelmiş. O da düştü, devam. Bu da düştü. Arkamdaki kimse fena vuruyor. Tamam arkamdaki gitti. Üstad bunlar bitmiyor. O sıkıntı oldu bir tık. Ya bu bombayı bana atıyor 1 2'de 1. Girdim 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 girdim. Ananızı şimdi var ya. Oğlum bu ne lan? Ekli gel ekli. Ekli mi adın ne? Hit gel hit gel. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Bak bak pusmuş, gel gel. Aldım aldım, gel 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 gel. Gel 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 gel. ET'yi tarıyor. Reis tut burayı, tut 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 tut. Ya ya sen kullan, sen kullan, sıkıntı yok. Temizle, ben gidiyorum. Benim mermim bitiyor ama ET, o işi nasıl çözeceğiz? Lan nereden çıkacağım lan? Tamam gidiyorsunuz oğlum beni de bekleyin lan. Beraber gidek la. Ay ananı avradını, evin çıkışı neredeydi? Ha bura. Beyler geliyorum, devam ki. Oğlum siz nereden bastınız lan? Geldim beyler, devam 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 devam. Bas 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 bas. Uslan mermi sıfır yalnız. Onu nasıl çözeceğiz? Tank geliyor bizden mi? Tank bizden mi? Bas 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 bas. Hop reis düştü. Oğlum adam öldü lan. Oğlum buradan sniper'ım yok. Devam, yakınlaşmam lazım. Geldik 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 geldik. Bas Almanlara, bas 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 bas. Bomba geliyor, bomba geliyor, ben kaçar. Bas ananı bacını. Oğlum gelin lan. Ananı öleceğim. Çok kalabalık, çok kalabalık bura. Bana bir silah ver.
Bas baba bas. Ben girdim buradan ama. Oğlum silah ne sekiyor lan yalnız. Baba beni bir tık korusanıza.
Hey, Jerry, catch this!
Makinalı değil mi çünkü? İndirin oğlum onu. 5 kişi bir adam indirin yani. Adamı bir görsem.
Move out to the coastal road!
Ölmedi, devam.
Pacelli, hey, cover me! I gotta reload!
Devam beyler, bas.
Rayburn, McCloskey, Ward, Carter, hold here and watch the road for German reinforcements. Corporal Taylor, you're with me.
Okay bro, okay bro. Bas.
Let's get that roadblock set up!
Bas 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 bas. Oğlum bu sinek sesi nereden geliyor? He.
Taylor, here they are.
Hı hı. Hı hı.
We found the damn guns. Get in there and fix them with your thermite grenades. I'll keep an eye open for Kraut patrols. I'll take the ones on this side.
Hı hı. Nerede lan? Heh. Heh. Koydum usta, koydum. Sıkıntı yok. Cehennemde görüşürüz lan. Cehennemde görüşürüz oğlum. Hadi bas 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 bas. Komutanım ben de rahat olun. Hadi oğlum. Görev tamamlandı reis.
I'm out of thermite. You gotta do the rest.
Okey, geliyorum reis. Benim görevim tamamlandı. Çıkıyorum ben.
Hurry up, Taylor. Get the hell out. We gotta get back to the reports of the German troops still hold up on the point.
Geldim geldim.
The CO wants D, E, and F companies to secure the rest of the bunkers back there.
Bu iş bu kadar beyler.
Taylor, Ward, Carter, let's go mop up.
Ben çıktım.
The rest of you stay here and hold this road until the rest of the company shows up.
Hop arkadaşlar, biz Call of Duty'nin sonuna gelelim. Ya sardı ha, ben bunu biraz da kendim oynayacağım. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. İstiyorsanız Call of Duty'nin bir bölümde hemen bir tane daha patlatırım.
Why the hell do you think we're back?
Başka bir çıkartmadan patlatırım ya da full görmek istiyorsanız full de çekelim yani şey olarak. Bölüm bölüm çekerim. Mesela Normandiya ya bu. Ya bunu da çekerim, bir şekilde halletmeye çalışacağım. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.